Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorum yaklaşık 1,5-2 aydır hiç video atmıyorum. Ama unutmayın ki bazı sebepleri var. Bu 1,5-2 ayın sürecinde gerçekten hiç kendimde değildim. Ve Skydias'ı biraz kaybetmişim gibi hissettim. O yüzden hemen hemen toplandım ve aramıza geri döndüm. Bundan sonra çok farklı bir Skydias göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü ben gerçekten gerçekten artık tamam diyorum. Yani tamam, yeter hayatım. Hayatım değişmesi gerekiyormuş ve bunun bugün olması gerekiyormuş. Yani artık bu kanaatteyim, bu tavırdayım ve hayatım böyle ilerlerse çok daha iyi olacağına eminim. Biraz farklı Skydias'tan, ya birazcık farklı Skydias'tan bahsediyorum derken neyden bahsediyorum size? Bu eski Skydias'tan bahsediyorum. Sürekli ders çalışan, size sürekli motive veren Skydias'tan bahsediyorum. Kameram da oynamasa bile. O zamanlarımıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Artık bütün motivasyon kaynağınız bende. Ben motiveyim, siz de tam motivesiniz. Böyleyiz. Bakın, eğer makyajlı gelmişsem bir videoya tam enerjiyimdir. Çünkü makyaj yapmayı ben seviyorum. Ne kadar linçleseniz bile artık makyaj yapmaktan vazgeçmeyeceğim. Çünkü ben böyleyim. Fark ettim ki linçler beni değiştiriyor. Linçler beni susturuyor. Konuşmak istediklerimi söyleyemiyorum. Yani ben linçlesinler diye açmadım bu hesabı. İnsanlar istediği kadar beni linçleyebilir. Hiçbiri umurumda değil. Hiçbiri benim hayatımın bu kısmından ötesini bilmiyorlar. Ben onların hayatında hiçbir şekilde bir şey bilmiyorum. İnsanların artık yorumlarını hiç umursamıyorum. Çünkü onlar umursayabileceğim bir konumda değiller. Ben kahvemi aldım. Ders çalışıyorum. Ve kendi hayatında ders çalışan, takılan, kahve içen, video paylaşan, giyinip makyaj yapan çili bir kızım yani ben. O yüzden lütfen beni kendimle baş başa bırakın. Kahve içerken o kadar susuyorum ki, o kadar, o kadar.
Selam arkadaşlar. Şimdi videonun bu kısmında sonraki gelecekten Nazlı olaraktan geliyorum size. Ve şimdi birazdan matematik çalışırken göreceksiniz beni. Şimdi bu videonun ilerleyen kısımlarında AYT matematikte limit çalışacağız sizlerle birlikte. Ve ben de limit çalışırken kullandığım kaynağı size göstermek istedim. Şöyle aldım ben arkadan. Ben matematikte artık biliyorsunuz değişmiyorum artık matematik hocamı. İleriki zamanlarda değişir miyim onu da bilmiyorum. Ama şu an İlyas hocamdan ilerliyorum. İlyas Güneş. İlyas hocanın bu AYT Matematik Kamp kitabına ilerliyorum. Ve aşırı işime yarıyor. Gerçekten çok iyi yani. Ve çok iyi anlıyorum. Mesela limit şu an gayet iyi anlıyorum yani. Videonun ilerleyen kısımlarını da göreceksiniz. Ben şöyle size göstermek istiyorum. Neden bu kitabı kullanıyorum? Neden bu kitapta ilerliyorum? Bu kitap nasıl? AYT Matematik'te bir kaynak arıyorsanız bu kaynağa da bakabilirsiniz veya bir kaynak arayışındaysanız size en azından bir öneri olmuş olur. Şimdi hemen size gösteriyorum. Kitaplarımız bu şekilde. Eğer almak isterseniz linkini Instagram'da bırakacağım arkadaşlar. Bu ders notları kitabı, bu da soru bankası kitabı. Bu şekilde açıyorum. Ben size çalıştığım kısımları göstereyim.
Limite başladım bu şekilde buradan. Bakın şöyle göstereyim size detaylı bir şekilde. Ben böyle hocanın ağzından çıkan her şeyi yazıyorum ki sonradan dönüp onları okuyorum. Yani şey yapıyorum. Kitapta kendime soruyu nasıl çözdüğümü anlatıyorum ki sonradan dönüp okuduğum zaman aa ben bu soruyu nasıl çözmüşüm olmayayım diye. Her şeyi kendime anlatıyorum kitap içerisinde. Bu şekilde. Bakın arada böyle uyarılar falan veriyor. Bu soru aslında bu kadar uzun değil ve bu kadar karmaşık değil. Fakat ben bu soruyu kendime anlatarak çözdüğüm için bu kadar karmaşık olmuş. Bu kısmı bu videoda sizle birlikte çalıştık. Onu da göreceksiniz ilerleyen sahnelerde. Bakın mesela burada yazan bir şeyi ben kendime burada açıkladım. Mesela diyor ki burada kritik noktada limit soruluyorsa sağdan ve soldan limite bakılır diyor. Ben o an demek ki anlamamışım bunu ve limiti ayırmışım. Kritik noktaya bakılıyorsa sağdan soldan bakılır. Diğer noktada kritik nokta dışında da fonksiyonda yerine yazılır demişim mesela. Şu iki cümleyi kendime çok daha minimalize bir şekilde açıklamışım. Yani kendi kendime açıklamışım. Şurada soru bir tık uzun. Şu şekilde. Bunları da devam edeceğiz. Artık ilerleyen limitlerde. Bu testlerin şöyle bir şeyleri var arkadaşlar. Ben bunu TYT Matematiğinde size göstermiştim. Eğer benim devamlı takipçimseniz zaten oradan da biliyorsunuzdur. Bakın burada dikkat yakar soruları var. Görüyor musunuz? Bu dikkat yakar soruları bu testin içerisinde diğer sorulara nazaran daha zor olan sorular. Bir de şöyle iki soru modelleri var arkadaşlar. İki soru modelleri de YKS'nin nasıl diyeyim size, ÖSYM'nin sorduğu soru tiplerinin ikizleri gibi düşünün bunları da. ÖSYM'nin sorabileceği tipte sorular gibi düşünün. Bu şekilde. Çok iç açıcı gözüküyor gerçekten şu an. Bu bu şekildeydi. Kapatıyorum şöyle. Buna bakalım. Bunun postisi de burada. Bu da soru bankası. Bakın öğren, geliştir ve geçemedim sayfaları şu an, bir saniye. Hazırım testleri var. Ben daha videonun tamamını izlemediğim için daha öğren testlerindeyim. Öğreniyorum daha limiti. Bu sandalyem çok gıcırdıyor, farkındayım. Bu şekilde bakın çözdüm bunları. Videoda çözdük zaten. Bu şekilde. Almak isterseniz dediğim gibi sizin için Instagram'da linkini bırakıyor olacağım. O şekilde. Videoya geçebilirsiniz ve benim ve bu kitapla matematik çalışmamı izleyebilirsiniz.
Selam, ben bir saattir falan coğrafya çalışıyorum. Normalde coğrafya videolarını tam bitirmiyorum. Her videoyu yarısına kadar izliyorum. Çünkü normalde Yunus Hoca bir videoda iki konu falan işliyor. Yani iki konusu gibi bir şey işliyor. O yüzden bitirmiyordum ama bu sefer bitirdim ve saat 4 oldu. Şimdi kalkacağım. Kendime yemek hazırlayacağım. Yani yemekten kastım böyle görürsünüz zaten birazdan yapacağım şeyi. Çok yemek değil, yani atıştırmak gibi bir şey olacak. Sonra biraz ya matematik ya edebiyat çalışacağım. Tercihim matematik. Sonra kalkıp kendime tekrar yemek hazırlayacağım. Bu sefer okul için. Sonra da oturup edebiyat falan çalışırım herhalde.
Şehriyelerin çok pişmesini sevmiyorum. Böyle kara olunca hiç hoşuma gitmiyor benim şehriyeler. O yüzden çok az kavurdum şehriyeleri. Tuz. Bu arada kettle arkada çok ses çıkarıyor. O yüzden sesim gelmiyor olabilir. Normal tereyağı daha makbule geçer ama şu an tereyağı yok evde. O yüzden margarin koydum. Tavuk bulyon. Tavuk bulyon kokusuna bayılıyorum ya. Tavuk bulyonsuz bir pilav düşünemiyorum gerçekten. Pilavı kesinlikle böyle seviyorum. Şimdi su koyacağım buna. Yani o kadar fazla şehriye var ki gördüğünüz gibi pilavla eşdeğerde neredeyse. Şehriyesini çok çok seviyorum ve arpa şehriye sevmem, tel şehriye severim. Ben basmati yiyemem büyük ihtimalle. Çünkü basmati kavrulmadan direkt suyun içine atılıp yapılan bir pilav türü diyeyim. Ve hani bilmiyorum, sanki ben yiyemem galiba. Benim kavurmam lazım pilavı. Evet. Odayı topladım. 5 dakika falan sürdü bu arada. Yani masamın üstünde zaten okula giderken bıraktığım şeyler duruyordu. Onları katladım. Yatağımın üstüne kıyafetlerimi falan koydum. Bu kadar. Yani 5,5 dakika sürdü sadece. Hatta pilav bile olmadı daha. Şimdi içeri gidip pilavın olmasını bekleyeceğiz. Tripod'un ayarını yapamadım arkadaşlar. Bence bende bir sıkıntı var. Çünkü bu tarafa doğru gelmiyor kamera. Yani sizi eğmeye çalışsam olmuyor. Yani biraz daha açıyı şöyle aşağı doğru alamıyorum. Aldım ya şu an. O da telefonu hareket ettirdim diye. Ondan sonra yani kendisi aşağı doğru eğilmiyor. İlla bir ayarı vardır. Ben yapamamışımdır büyük ihtimalle. Evet, şimdi gidip yemek yiyeyim. Ben bu arada sıcakladım bununla. Ne alaka? Ama sıcakladım bir anda. Pilavımız böyle oldu. Altını son ayarda açtım. Bir dakika falan böyle tutacağım ki dibine tutsun. Dibine tutmuş pilava bayılırım. Menümüz. Burada çorbamız ısınıyor. Isınmış galiba. Pilavımız var. Burada da bunlar işte. Anladınız ne olduğunu.
Selam arkadaşlar. Ben şimdi limit çalışıyorum. Önceden bir tane video izlemiştim limitle alakalı. O yüzden çok unuttum onu yani, böyle bir 3 hafta önce falan izlemiştim onu çünkü. Bayağı unuttum. 3 haftada hiç limit bakmıyordum. O yüzden videoyu baştan izledim şimdi. Yani izliyorum, daha yarısındayım. Yarım sayfa falan kaldı. Sonra bitiyor. Sonra çalıştığım kısma geçiyoruz. Yani ay konuşamıyorum yani yazı yazacağım kısma geçiyoruz. Saat şu an 21.58. 12'de falan bırakırım büyük ihtimal ders çalışmayı. Ama boğazım ağrıdı. Keşke soğuk kahve içmeseydim. Yani hasta olacağımı şu an hissediyorum. O yüzden kalkıp bir sıcak kahve yapacağım kendime. Bir de hurma alacağım. Saçımın şurasını o kadar fazla eşeledim ki başım ağrımaya başladı. O yüzden onu alıp hemen şöyle şu yan tarafa tutturacağım.
Şimdi arkadaşlar ben matematik çalıştım. Şöyle gördüğünüz. Şöyle matematik çalıştım. Bayağı beynimde şu an burası. Buraya kadar soru çözmek istiyorum. Bunun kitabından. Başka kitaplardan da biraz soru bakacağım. Oraları biraz çözeceğim ki bakayım anlamış mıyım? Eğer anlamamışsam videoyu izlemeye devam edeceğim. Anlamışsam kalkacağım. Çünkü şu an saat 23.36. Kitap da okumak istiyorum. Bol tarif hazırlayıp kendime kitap okuyacağım. Böyle bir şey yapasım geldi. Şimdi soru çözmeye geçiyorum. Denizli. Şimdi buradan yine birkaç soruyu çözemedim gibi oldu. Çünkü süreklilikten koymuşlar birkaç tane. Adana, Edirne, Adana, Ceyhan. Bu Ceyhan olacakmış. Neyse buraya boş bırakıyorum. Ceyhan yazıyorum. 5 işaretlemişim zaten onu. 5 Edirne, Denizli, Edirne. Edirne, Denizli. Edirne. 7 Edirne. 8 Denizli. Şunları yapamadım zaten. Test çözdüğüm zaman bölük pörçük çözmek benim aşırı sinirimi bozuyor. Ve hani gerçekten çok sinirimi bozuyor. Böyle tam oturayım ve birkaç test arda arda çözeyim istiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Daha konuyu tam öğrenmeden böyle bir şey yapmam pek de mümkün gözükmüyor.
Aslında ben bu videoda parabole başlamak istiyordum. Ay parabol ne alaka be? İntegrale başlamak istiyordum. Ama integral için türev gerekiyor. Türev için limit gerekiyor. O yüzden limit çalışıyorum. Limit için Allah'tan bir şey gerekmiyor yani. Aslında gerekiyor da. O şekilde. O yüzden onları çalıştım. Bir video izledim aslında, tam bir video izlemedim. Yarım video izledim. Sürekli videonun içerisinde sürekliliği de koymuştu. Süreklilik kısmını dinlemedim. Bir tık taşırarak sürdüm. Bunu alabilirsiniz. Ya bana güvenerek, bana güveniyorsanız eğer bunu alabilirsiniz. Çok güzel bir şey. Evet, böyleydi bugün. Sizi seviyorum. Desteklerinizi eksik etmezseniz, ama artık kaçıncıya söylüyorum bunu bilmiyorum ama desteklerinizi eksik etmeyin lütfen. Beni seviyorsanız abone olup videolarımı beğenip yorumlarda belli edebilirsiniz kendinize. Çok seviyorum sizi. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar bana katlandığınız için teşekkür ederim. Görüşürüz.